Efendim merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler. Yeni bir bölümde daha kıymetli partnerim Alican Aytekin'le birlikteyiz. Alican, bugün konuksuz geçmeyelim dedim.
<laughs> Ama bir tam konuk da bulamamışız galiba.
<laughs> Bir tam konuk bulamadık.
<laughs>
Kısmen parçalı getirdik.
İşimize yarayan kısmını alıp gelmiş gibi duruyoruz.
Aynen öyle. İşimize yarayan kısmını aldık, getirdik. Kendisi Marie Isabel. Marie Isabel'in bize aslında bugünkü anlatımlarımızda destek olacak. Kendisine şimdiden teşekkür ediyoruz.
Şimdi iyi hoş her şeyi anladım da Marie Isabel, Marie Isabel miydi?
Marie Isabel, evet.
Marie kim bu? <laughs> Konuşamadım.
Şimdi kendisi bize bugünkü konumuzu açmak için konuk oldu.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Biz de evet. Şöyle ki Alican, hani diyorsun ya, ya bu uygulamaları yapıyoruz, biz bir hasta üstünde bunu göstersek falan. Ya hasta üstünde gösterilen videolar çok. Bir de bunları yapmakta bir takım hani ülkemizin kanunlarıyla ilgili sakıncalar var.
Ha.
Dolayısıyla hani böyle bir model üzerinde göstermek daha faydalı konuştuklarımızı veya konuşacaklarımızı.
Çok ama gerçekçi duruyor abla.
Abla gerçek zaten Alican.
Nasıl gerçek?
Yani bu bildiğin.
Marie abla kalk yerine yat. <laughs> Madem gerçek misin? <laughs>
<laughs> Şimdi Alican, evet, dokusu itibariyle vesaire çok özel çalışılıyor bu tip mankenler, modeller. Şöyle ki nasıl ve neden yaşlanıyoruz? Bu yaşlanmanın yüzdeki etkileri neler oluyor?
Süper.
Şimdi biz her kapıdan giren hastayı belli bir duygu grubuna sokmaya çalışıyoruz. Yani diyoruz ki bu hasta üzgün mü, kızgın mı, yorgun mu, yoksa sarkık mı diyoruz. Ve biz bu hasta için neler yapabiliriz? Daha mı kadınsı veya erkeksi göstermeliyiz? Yüzünü daha mı ince veya daha mı geniş göstermeliyiz? Yoksa daha mı genç görünüme sahip olmasını sağlamalıyız? Bunların aslında hepsinin bir de formülü var. MD Codes adı altında Doktor Mauricio Maio, Brezilyalı plastik cerrah, bu sistemi geliştirdi. Biz de ülkemizde bu sistemin eğitim veren hekim grubu arasında yer alıyoruz. Dolayısıyla bunu aynı zamanda hekim arkadaşlarımıza da aktarıyoruz.
Öğretiyorsun.
Çünkü bir takım formüllerle yürüyoruz her zaman. Şimdi hasta ilk geldi, kapıdan girdi.
Şimdi mesela Marie abla üzerinden değerlendirsek hocam. Marie abla geldi.
Şimdi Maria ablada bütün özellikler var.
Öyle mi?
Bütün özellikler olduğu için zaten bu tip şeylerde kullanılıyor. Yani bütün özellikler derken Bir kere bir hastaya baktık. Dedik ki bu yorgun bir hasta mı? Eğer bu ön elmacık kemiğindeki yağı kaybetmişse, göz altında bir takım çukurlar varsa o zaman yorgun bir hasta. Yok, ağız kenarında böyle aşağı doğru inen bir takım kıvrımlar varsa, mutsuz bir ifade varsa üzgün bir hasta. Hatta bu mutsuz ifadeyi verirken yaşlandıkça bu çene ucu da yavaş yavaş yukarı toplanacağı için buradaki bağlar gerileceğinden, sertleşeceğinden dolayı çene de kısalacak.
Çukur.
Başka ne olacaktır? Belki de kızgın olabilir bir hasta. Onu da nereden görüyoruz? Alın ortasındaki çizgilerinden görüyoruz. Veya göz kenarındaki çizgilerinden görüyoruz. Veya bu hasta sarkık olabilir. Nedir? Çünkü herkes gelir, kimisi der ki ya ben hiç lekemden bilmem nemden rahatsız değilim ama ya şu sarkanlar çok kötü be Kerim. Yani şunlar beni rahatsız ediyor. Bu buldoklarımı sevmiyorum. Bunların hepsi aslında yüzdeki belli kompartımanların kayıplarında ortaya çıkıyor. Ne var? En dipte ne var bir kere? İskelet var. Kemik yapımız.
Kemik.
Onun üstünde bir takım ligamanlar, bağlar var. Onun üzerinde ne var? Kas dokusu var. Onun üzerinde ne var? Yağ dokusu var.
Yağ dokusu var.
İşte aslında yağ dokusu bize gençliğimizi de veren bir doku aynı zamanda. Belli yağ dokusu kompartmanlarını yüzde kaybettikçe yüzün sarktığını ve yaşlılık belirtilerini gösterdiğini görüyoruz. Mesela böyle bir yağ dokusu, yağ katmanımız var. Bu yağ katmanımızı kaybettiğimiz zaman yüz ovali bozuluyor. Veya bu burun dudak oluğu çizgileri derinleşmeye başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Veya sadece ön elmacık kemiğindeki yağı kaybediyoruz. O zaman ne oluyor? Yorgun gözükmeye başlıyoruz.
Yorgun.
Şimdi dolayısıyla biz bunun tersini yapmaya çalışıyoruz. Biz bir nevi bir takım maddeler enjekte ederek ki bu maddeler hyaluronik asit bazlı maddeler. Hep anlatıyoruz. Hyaluronik asit derimizin %60'ı, göz küresinin %99'u hep hyaluronik asit.
Ve istediğimizde eritebileceğimiz bir madde değil, değil mi?
İstediğimizde de geriye dönüşü olan metabolize edilebilecek bir malzeme.
Madde.
Çünkü hyaluronidaz denilen vücudumuzda da bir enzimi var ki o da bu işlevi görüyor. Şimdi biz bundan 20 yıl evvel de bir takım maddeler kullanıyorduk. Hyaluronik asit bazlı dolgu maddeleri. Bunlar ama serttiler ve biz bunları sadece cildin hemen altına, yağ dokusunun içine enjekte ediyorduk. Artık öyle değil. Yeni teknolojiler sayesinde hyaluronik asidin genişleme kabiliyeti, elastikiyeti, sertliği, su çekme özellikleri o kadar optimize hale geldi, o kadar yükseltildi ki Biz bu maddeleri artık yüzeye değil, direkt kemiğin hemen üstüne, yani deriyi geçiyoruz, kası geçiyoruz, kemiğe ulaşıyoruz, kemiğin üzerine bırakıyoruz.
Aa. Acımıyor mu?
Acımıyor, hayır acımıyor. Gerçekten ben ki iğneden nefret eden biriyim, acımıyor. Ama kemiğin üstüne bıraktığımız zaman bu madde su çekmeye başlayınca o zaman ne oluyor? Yavaş yavaş kası da yükseltiyor. Çünkü üzerinde kas var.
Hmm.
Su çektikçe kası da yükseltmeye, dolayısıyla ister yüz ovalini düzeltmekte, yani sarkan yerleri toplamakta son derece etkili oluyor. Ve biz bunları artık dolgu maddeleri başlığında konuşuyoruz ama hacimlendiriciler diyoruz. Çünkü salt bir dolgu değil, hacim kazandırıyor. Hatta biz likit facelift dediğimiz, sıvı lifting dediğimiz etkiyi verebiliyoruz yüzde. Çok basit bir şeyle. Örneğin şu bölge, yani elmacık kemiğinin en çıkıntılı olan bölgesi bizim için önemli bir bölge.
Hı hı.
Buradan yağ kaybettiği zaman hastanın yüz ovali bozulmaya başlıyor. Hatta bu burun dudak oluğu şekilleniyor. Hatta birazcık göz de aşağı inmeye başlıyor. Bu kas üzerindeki baskı azaldığı için. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Bu noktayı tamir etmek suretiyle yüz ovalini aslında yükseltebiliyoruz.
Yüksel.
Kimi durumlarda hastalar şakak yağlarını kaybediyorlar. Bu temporal yağ yastıklarını kaybediyorlar. Bu yağ yastıklarını kaybettikleri zaman da bu sefer ne oluyor? Göz aşağıya iniyor. Hatta bir iskeletleşme görüntüsü ortaya çıkıyor. Mesela bu da önemli bir nokta. Keza ön elmacık kemiği de önemli bir nokta. Buradan da yağ kaybetmek bizi yorgun gösteriyor. Daha aşağı inelim. Bu bölgedeki kayıplarda bir şekilde mutsuz ifade veriyor.
Onu nasıl düzeltiyorsunuz? Yani o ağız yapısı öyle.
Şimdi aslında ağız yapısı değil. Bir kere buranın, bu gevşekliğin yine bu elmacık kemiği noktasıyla ilişkisi var.
Hmm.
Sadece burayla da ilişkisi yok. Aynı zamanda bizim bu elmacık kemiğinin hemen altındaki gölgenin de aslında burada da bir yağ dokusu var. Bu yağ dokusunu kaybetmek de yüzü öne doğru ittiriyor ve bu çizgilerin derinleşmesini sağlıyor. O zaman biz bu bölgedeki ön elmacık kemiğindeki veya elmacık kemiğinin hemen altındaki bölgedeki yağ gruplarını bir miktar yerine koyabilirsek o zaman ne elde ediyoruz?
O zaman
Hem bir gerilme hem bir yükselme elde ediyoruz. Dolayısıyla yüz ovalini yeniden şekillendirebiliyoruz. Yetmiyor. O zaman ağız çevresinde çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Birazcık çenenin ucunu uzatıyoruz. Birazcık bu jawline dediğimiz çene hattını belirgin hale getirmeye çalışıyoruz. Ve bunları yaparken çoğunlukla iğne kullanmıyoruz.
ne?
İğneyi belli noktalarda kemiğe enjeksiyon yapacağımız zaman kullanıyoruz. Artık bir takım kanül adını verdiğimiz Ucu küt iğneler kullanıyoruz.
Ha, o girmiyor.
Aslında saplanmıyor, giriyor ama bak iğne gibi batmıyor.
Ha, batmıyor.
Biz ne yapıyoruz? Bir tane kılavuz iğne vasıtası, örneğin ön elmacık kemiğindeki bir yağ dokusu deformitesini, eksikliğini düzeltmek istediğimiz zaman bir <coughs> kılavuz iğneyle bir küçük bir delik açıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra o delikten içeriye bu kanülümüzü sokup vere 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 bir yelpaze şeklinde ön elmacık kemiğindeki yağ dokusunu yeniden oluşturuyoruz, şekillendiriyoruz.
Oluşturuyorsun.
Dolayısıyla yüz çok kolay yukarı kalkabiliyor, çene ucu uzatılabiliyor, çenenin oluğundaki, dudak altındaki oluktaki o çöküntü düzeltilebiliyor.
O kötü bir şey mi? Bu çöküntünün olması bize nasıl bir şey yapıyor? O çenemizi yukarı kaldı, yaşlı gösteriyor bize, öyle mi?
Yaşlı gösteriyor. Şimdi bu hacimlendiricilerin çene oluk mu?
Benim hoşuma gider mesela o normalde. Hı hı.
Evet ama belli bir noktasından sonrası bu sefer çeneyi kısaltmaya başlıyor.
Ha.
Onu da çok sevmiyoruz. Çünkü nedir? Bizim uymak istediğimiz bir takım oranlar var.
Oranlar.
Nedir? Yüzün üst üçte biri, orta üçte biri ve alt üçte birinin birbiriyle eşit olması, belirli oranlarda 1/3, 1/3, 1/3 şeklinde olması gerekiyor. Dolayısıyla biz bu oranları kazandırmaya çalışıyoruz. Yetmiyor, enine oranları da kazandırmaya çalışıyoruz. Bazı durumlarda hastalar çok çiğniyorlar ve çene kası gelişiyor.
Çene kası.
Dolayısıyla yüz genişliyor. O genişlemeyi de bazen daraltmak gerekiyor. Keza aynı şeyi burunda da yapıyoruz. Genişlemiş bir burnu daha ince göstermek mümkün olabiliyor mu? Her zaman değil. Her zaman değil. Bazı durumlarda cerrahi gerekiyor.
Olursa nasıl?
Ama belli durumlarda gerçekten burnu daha ince göstermek de mümkün oluyor. Bazı durumlarda sadece yağ dokusu erimeleriyle sarkma olmuyor. Aynı zamanda öne doğru yüzün projeksiyonunda, yani profilden bakılan görüntüsünde de bir takım değişiklikler oluyor. Örneğin ön elmacık kemiği düzleşiyor. Bu gerçekten çok yorgun, bezgin bir ifade veriyor. Veya burun ucu aşağıya iniyor zamanla. Neden? Çünkü burun ucunu içeriye çeken ligaman da sertleşiyor. Burun ucunu aşağı çekiyor. Başka ne oluyor? Kemik yapıda bir takım kayıplarımız oluyor. O kayıplarımız elmacık kemiğinde, efendim burun ucunda, çene ucunda bu kayıpları yaşadıkça da yüzün yaşlandığını görüyoruz. İşte bu yaşlanma prosesleriyle başa çıkmak için biz hacimlendiricilerden, yani volumizer'lardan faydalanıyoruz.
Peki bunlar ne kadar kalıyor hocam? Mesela bu hacimlendiricileri bir kez mi yaptırmamız gerekiyor yoksa düzenli yaptırmamız gereken bir şey mi?
Şimdi aslında yılda bir yenilemek uygun oluyor.
Gerek.
Ama bunu bir planlama dahilinde genelde danışanınla, hastanla görüşüyorsun. Ne yapıyorsun? İşte bir plan yapıyorsun. 3 ayda bir gelin belli bölgelerinizi çalışalım. Sonraki 3 ay bu bölgeyi çalışalım. Sonraki 3 ay bu bölgeyi çalışalım. Ama bazı durumlar var. Mesela bugünün hani taçlandıracak bir konu. Biz bir zamanlar 5 nokta yüz germe yapıyorduk.
5 nokta yüz germe deyince yüzde işte bir takım noktalar var. O noktalara 1, 2, hatta o noktaları da gösterelim. 1, 2, 3, 4 ve 5 noktaya enjeksiyon yaptığımız zaman hakikaten bir hafif yüzde yukarı hareket oluyor. Buna tabii ki hani 5 nokta lifting diyoruz ama bir cerrahi liftingle de karıştırmamak lazım. O bambaşka bir metot ve çok daha farklı neticeleri olan radikal bir yöntem.
Bunu da aslında bu dolgu sistemiyle kaldırıyoruz.
Bu dolgu sistemiyle kaldırılan yüz germeden bahsediyoruz. Kadınlar için 7 noktada yüz şekillendirmede, şekillendirme, erkekler için de 9 noktada yüz şekillendirmeyi kullanıyoruz.
Aa,
Burada nelerden faydalanıyoruz? Kadınlarda elmacık kemiği ve altındaki bölgede bu yanak kıvrımlandırılması, yüz ovalinin düzeltilmesine yönelik bir girişim yapıyoruz. Yani 1 nokta, 2 noktayı burada kullanıyoruz. Ondan sonra çene ucuna bir girişimde bulunuyoruz ve çenenin şekillendirmesine bir girişimde bulunuyoruz. Bu noktalar bize neyi sağlıyor? Bir de bunlara ek olarak çenenin köşesine çeneyi açılandırmak adına bir girişimde bulunuyoruz. Bu seçtiğimiz 7 nokta, erkeklerde 2 tane daha fazla nokta var. Çünkü erkeklerde geniş bir çene, güçlü bir çene vermek istediğimiz için çenede 2 noktayı daha fazla kullanıyoruz.
daha
Bunlarla beraber tek bir oturumda da kadınlarda 7, erkeklerde 9 noktada yüz şekillendirerek hızlı bir gençlik ifadesi kazandırmaya yardımcı olabiliyoruz.
verebilir. Aslında tek seansta halledebiliyorsunuz bu 7 ve 9 noktayı doldurabiliyorsunuz.
Belli ölçüde aynen öyle.
Peki ben bir şey soracağım.
Doldurabiliyoruz demeyelim, onu sevmiyorum, hacimlendirebiliyoruz.
Ha, hacimlendirebiliyoruz. 2 gün önce yine arkadaş grubum arasında konuşurken ki bir konuydu.
Buyur.
Bu dolgu yaptırıyorlar ya. Sonrasında da bir bu yüz yogası ile ilgili konuşuyorduk. Şunu merak ediyoruz. Bu yüz yogası yaptığımız zaman o dolguların çabuk erimesine neden oluyor mu? Yapmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu?
Şimdi şöyle, doğru bir soru aslında. Teoride buna sebep olabilir mi? Olabilir. Hatta bizim kendi yağ dokumuzun bile yer değiştirmesine sebep olabiliyor yüz yogası.
Olabilir.
Yüz yogasını doğru kullanmak lazım. Yüz yogasını zaten kullanacağın yerlere dolgu enjekte etmiyorsun ki aslında.
Güzel.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi ne kadar az hareketli bölge, doku tabii ki orada biraz daha fazla kalıyor. Örneğin bizim burunda kullandığımız bir takım dolgu maddeleri aslında neye yol açıyor? Uzun süre kalabiliyor. Neden uzun süre kalabiliyor? Çünkü çok hareketli olan bir bölge değil.
Daha az hareket ediyoruz.
Ama tabii bunları yaparken bu konuda eğitim almış, bu konunun uzmanı hekimler tarafından uygulama çok önemli. Çünkü gerçekten ciddi yüzde tehlikeli bölgeler var.
Mesela burun uygulamaları bunlardan biri. Onun için henüz belli sağlık otoritelerinin onayını alarak piyasaya sunulmuyor ilaçlar. Onun yerine off-label uygulamalar deniyor.
Aa.
Yani etiket dışı uygulamalar deniyor. Çok önemli bölgeler var. Örneğin belli sinir noktalarının, sinir damar sinir paketlerinin geçtiği gözün altında, kaşın içerisinde, yüzün pek çok bölümünde çok ciddi sorunlara da yol açabiliyor. Bu sorunlar körlüğe varacak kadar, hani Allah göstermesin diyoruz ama neticelenebiliyor. Dolayısıyla burada doğru eğitim almış hekimlerin, ki hemen hemen bu uygulamaları yapan bütün hekimlerin tabii ki birinci korkusudur böyle bir şeye sebebiyet vermemek. İşte bu anlamda doğru kullanmak gerekiyor. Yani iğneden kaçınmak mı? Hayır, çünkü hani damarı delmek filan açısından iğneden kaçınmak. Hayır, iğneyi de doğru kullanmak. Keza kanülü de ucu küt olmadığı için biraz daha güvenlik sınırı yüksek.
Kanülü de doğru.
Doğru kullanmak ama en önemlisi yüzdeki tehlike alanlarını bilmek gerekiyor. Bununla ilgili zaten eğitimleri de düzenli olarak hekim arkadaşlarımıza da veriyoruz.
Siz de gerçekten bir hekime bunu yaptırın. Çünkü ben sağda solda duyuyorum. Hekim olmayan veya uzmanlık alanı bu olmayan bazı hekimler de bu işe girişmeye başladı. Sağda solda duydum böyle.
Hekim dışı uygulamalara rağbet etmeyin. Çok ciddi tehlikeli sonuçları olabilir.
Ya çok uzadı biliyorum ama son bir şey daha soracağım. Bu gülme şeyini de siz yapıyor musunuz yoksa o işi hiç karışmıyor musunuz?
Gülme şeyi derken?
Smile
Gummy smile.
evet, <laughs> asla söyleyemiyorum.
Şimdi gummy smile üst dudağı taşıyan belli kasların biraz daha kısa kalması veya hiperaktivitesi neticesinde çok yukarı çekmesi üst dudağı ve diş köklerinin gözükmesi.
Hı hı. Dişi.
Burada bir takım uygulamalar var. Ne var? Mesela çok basitiyle botoks var. Çok minik ünitelerle belli noktalara verdiğin zaman nereden çekiyorsa hangi kas? Çünkü üst dudağı çeken kasın belli bölümleri de var. Dudağın belli bölümlerini taşıyan. Oralara birer küçük enjeksiyonla onu gevşetmek mümkün. Veya o bölgelere bir takım hacimlendiriciler enjekte ederek de gummy smile'ı önlemek mümkün.
Önlemek mi?
Çünkü bu son dönemde bu hacimlendiricilerin bizim elimizde olması çok önemli bir aksesuar oldu. Neden? Çünkü kasın altına koyarsan kası yükseltiyor. Üstüne de koyarsan kası aşağı itiyor. Mesela bizim bu bölgede kasın üstüne koymaya ihtiyacımız var. Niye? Aşağı itsin ki çeneyi uzatsın diye.
Aşağı. Hmm.
Ama elmacık kemiğinde kasın altına koymamız gerekiyor ki yukarı çeksin gibi trikleri var.
Altı. Süper.
Anlatmaya devam edeceğim.
Süper. Vallahi güzel bir bölüm oldu benim için.
Bence de, bence de.
Gerçekten böyle toplu olarak bir yüzde neler var neler yok hepsini öğrenmiş olduk.
Teşekkür ederim. Marie Isabel'le önümüzdeki zamanda tekrar birlikte olacağız inşallah.
Evet, Maria ablayı ara ara buraya konuk edeceğiz.
Evet.
Ağzı var dili yok vallahi.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Alican sorusu.
Bitti, yok ki.
Bugün yok mu?
Yok. Bir sonraki.
Hadi bugün senin için olmasın.
Evet. Bugün tatil okullar.
Alican, bütün izleyenlerin de Türkler için en mühim bayramlardan biri 30 Ağustos zaferi kutlu olsun diyelim.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.